Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün piyasalar yorumumu borsa kapanmadan gün ortasında yapıyorum. on iki otuz dokuz itibarıyla. Biraz bekleyelim dedik çünkü dün Fed e, sonrası tepkiyi görmek istedim ben ve o tepkinin sonrasında da biraz böyle, e, Avrupa'da da piyasanın açılmasını görmek istedim. Çünkü piyasanın, e, ne tepki verdiği önemli. Yani Powell'ın söyledikleri tabii ki çok önemli ama bazen piyasa iyi tarafından bakmak istiyorsa iyi tarafından bakıyor. Yani piyasanın tepkisi çok önemli. Bazen de kötü tarafından bakmak istiyor. Yani o aynı veri bile olsa ki Powell konuştu, yani konuşma olmasa da sadece veriler bile olsa piyasanın tepkisi farklı olabilir. Yani siz veriyi doğru tahmin etseniz bile piyasanın değeri, e, piyasanın tepkisini doğru tahmin edemeyebiliyorsunuz. Çünkü aynı veriye, aynı şeye farklı şekilde piyasa tepki verebiliyor. Bu pi-, piyasanın psikolojisiyle ilgili bir şey. Şimdi önce C M E grubun Fed Watch Tool'una bakıyoruz. E, on iki Haziran tamam işte yüzde seksen beş sabit bırakacak diyor. Büyük ihtimalle sabit kalacak zaten. E, Temmuz'a baktığımızda bakın üç tane var. üç tane. üç tane olunca bu conditional demek. Yani şartlara bağlı. Bunu bazı arkadaşlar bilmiyorlar. Yani bu yüzde altmış yedi nokta sekiz beş yirmi beş beş elli aralığında kalacak ki şu anki durum demek. Ama yüzde üç de mesela dört yirmi beş beş yüz, yani iki, yani elli puan da inecek demek. Dolayısıyla bunun kümülatifine bakmanız gerekiyor. Yani bir alttaki şu tıklıyorsunuz. Yani yüzde otuz beş sabit bırak, yüzde altmış beş sabit bırakacak, yüzde otuz beş indirecek gözüküyor. Yani, e, Temmuz'da faiz indirimi yok gözüküyor. Ben de, e, şu anki durum böyle ama iki tane düzgün veri gelse piyasa şu anda çok korku tarafında, buradan tekrar açgözlülük tarafına dönebilir. Ve bu altmış dörde otuz beş tekrar değişebilir. E, indirim taraf, indirim lehine değişebilir diyorum. Olabilir yani, böyle bir ihtimal hemen şu anda söz konusu değil diyemeyiz. Şimdi on sekiz Eylül'e bakıyorum. Şimdi conditional bakacak olursanız bakın bir sürü var burada. Bir sürü var. Yani bir indirim bekleyen var, iki indirim bekleyen var, üç indirim bekleyen var. Şimdi zaten iki indirim bekleyen adam zaten bir indirim bekle-, bekliyor demektir. Üç indirim bekleyen adam zaten bir indirim be-, minimum bekliyor demektir. Dolayısıyla kümülative bakıyorsunuz. yüzde yetmiş bir ihtimalle on sekiz Eylül toplantısında faiz indirimi bekliyor piyasa zaten. Bu şekilde yani beş yüz ila beş yüz yirmi beş olmasını bekliyor piyasa. Ee, on sekiz Aralık'ta da e, halen daha şu anda bir tane indirim fiyatlıyor. İkinci indirimi yüzde kırk dört olarak fiyatlıyor. Bir tane indirim fiyatlıyor piyasa. Onu da Eylül'de fiyatlıyor zaten şu anda. Bu piyasadaki fiyatlama bu. Yani C M E grubun yapmış olduğu hesaplara göre, yani oradaki kontratlardaki e, dağılıma göre yaptığı bir hesap var. Piyasa şu anda Eylül ayında bir tane faiz indirimi bekliyor. Başka da beklemiyor. Ben de diyorum ki bu iş Temmuz'da olabilir. İki tane iyi veri gelse. O zaman bir tane Temmuz'da olabilir. Bir tane Eylül'de olabilir. Bir tane de Aralık'ta olabilir. Neden olmasın? Zaten ilk baştaki şeyde üç tane olması bekleniyordu. Hatta ki Mart'ta olması bekleniyordu ki o çok aşırı iyimser bir şeydi. Haziran olması daha normal gibi görünüyordu. Fakat o da şu anda aşırı kötümser bir tarafa geçtiği için piyasa artık olmuyor. Yani şu anda Powell'ın söylediklerinin e, bu C M E'deki şeylerde bir değişikliğe sebep olduğunu görmüyoruz. Yani bu açıklamalardan önce de Eylül'de bekleniyordu. Şimdi de Eylül'de bekleniyor. Yani artı veya eksi burada bir bilgi yok. E, Amerikan on yıllıklara bak, bakarsak, Amerikan on yıllıklar bakın dün kırmızı, yani faiz düşmüş, bugün de düşmeye devam ediyor. Şöyle yani dün daha fazla düşmüştü aslında. Yani şöyle işte gün içerisinde iyice düştü. Sonradan biraz arttı. Şöyle ama çok fazla artmadı. Bugün tekrar düşüşte. Yani tahvil piyasası durumu kötü yorumlamadı. Bu güzel. Bu akşamı da görmekte fayda vardır. Çünkü daha Amerika açılmadı. dört altmış beşin altında olması benim için iyidir. E, fakat dört altmış birde kırılmadığı için, dört altmışta kırılmadığı için henüz yeterli değildir. T L T alayım mı diyenler buradan alabilir. T M F alayım mı diyenler buradan alamaz. Bu şekilde söyleyelim. Altına bakıyoruz. Altında dedik ki altın göstergelerimiz sata döndü. Evet, göstergelerimiz sata döndü. Fakat buradan da biraz yukarı gidebilir dedik. Bekleyin dedik. Nitekim işte bu şekilde de yukarı geldi. Fakat gene de iki bin üç yüz yirmi altıyı geçemiyor. Dolayısıyla e, bu, bu görüntüde altın sata dönmüş durumda. Yani ne olacak? Yani şunu, şunu gör, bekleyeceğiz. Biz tarım dışı istihdam verisini beklemeliyiz. Tarım dışı istihdam verisine piyasa nasıl tepki verecek? Piyasa kötü tepki verdi. Altın düşüyor. O zaman altın sata dönmüştür benim için. Satarsın, satmazsın, o sizin bileceğiniz iş. Benim göstergelerim sat diyor olur o zaman.
Ben burada göstergeleri anlatıyorum. İşte şu şekilde gelir bu, hatta altın şu iki bin iki yüz seksen altı burayı filan da tekrar kırar. Göstergelerim benim sat diyor derim. Şu anda göstergelerim biraz daha durabilirsin diyor. sekiz saatlikte sata döndü ama günlükte biraz daha durabilirsin diyor. O biraz daha da zaten cuma günü. Ha, baktık altın yukarı gidiyor, satmazsınız. Satmayın o zaman. Çünkü altın yani bu, bu tarım dışı istihdamdan sonra çok volatilite olacaktır ama günü yukarı yukarıda kapatacak olursa cuma günü satmayın. O zaman satılması gerekmez. Çünkü değişebiliyor piyasa. Ama e, olmadı, aşağı gidiyor. O zaman gösterge sata dönmüştür. Şimdi bu durumda alınmaz. Parça parça alın diyorduk. Şimdi alınmaz artık. Şimdi tekrar ala döndüğü zaman piyasa alınır. Zaten düşmüşken alayım mı diye soran arkadaşlar oluyor. Hayır, düşmüşken alınmaz. Çıkmışken de alınmaz. Düşmüş ama yükselmeye yeni başlamışken alınır. Ala döndü dediğimiz zaman sistem alınır. O gün param yoktu, alamadım, geçmiş olsun. Ondan sonra almak risklidir. Yani parçalı alınabilir. Ben e, uygun görüyorsam gene size alın derim ama o gün alınması gerekir. Bak burada şu Ichimoku'yu geçmiş bir Mart'ta bu göstergeler ciddi bir şekilde ala dönmüş zaten. sekiz saatlikten baktığımızda da işte şurada yirmi Şubat'ta ala dönmüş zaten göstergeler. Dolayısıyla buralar almak için iyi yerlermiş. Daha öncesinde de biz bu Ekim ayında da alın demiştik bin sekiz yüz elliden. Buralar almak için iyi yerlerdi. Şimdi buralar almak için iyi yerler değil. Ya mesela şurada nerede alırsınız? Şu işte sarıyı gördüğünüz zaman, hareketli ortalamanın üstüne gittiği zaman. Şu dipteyken belli değil bu, belki daha aşağı gelecek. Almazsınız yani. Şurada mesela almazsınız. Şurada almazsınız. Daha önceki dibi gelmiş. Almazsınız. Neden? Sata dönmüş sistemi. Düşükken almayayım mı? Zaten bu bin sekiz yüz doksana gelmişti. Almazsınız. Beklersiniz. İner iner almazsınız, almazsınız. Bakarsınız işte şu hareketi görürsünüz bin sekiz yüz altmış, o zaman alırsınız. Yani burada bin sekiz yüz doksanı görüp almazsınız. Şöyle bir yukarı döndüğünü görmeniz gerekir. Dolayısıyla altın sata döndü, gümüş sata döndü. Yarın e, yeni alım önermiyoruz. Yarın tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Tarım dışı istihdam verisi beklentilerden Daha fazla gelebilir. Bunun üzerine piyasa daha da satışa dönebilir. O zaman tamamen göstergeler satışa dönmüştür. O saatten sonra alım önermeyiz. Satıp satmamak sizin bileceğiniz şeydir. Sene sonuna kadar tutsam böyle olmaz mı? Yıl sonu hedefiniz ne olurdu? Bilmem neydi. Bu konulara hiç girmem. Teknik olarak satışa döndü derim. Oradan sonrası sizin bileceğiniz iştir. İster tutarsınız, ister satarsınız. Yani ben sadece durumu anlatıyorum. Çünkü bu bir şey sata döndü dendiği zaman burnumdan getiriliyor yani. Ben de mi satacağım? İki ay evvel öyle denmiyordu. İşte on beş gün evvel almıştım. Zararına mı satayım falan. Bir sürü şeyler oluyor. Sıkılıyorum ve yardımcı da olamıyorum size. Ee, işte şöyle Amerikan on yıllıklarda bu şekilde demiştik. Ee, Bitcoin tarafında sata döndü dedim. Uzun süre alım önermiyorum dedim. Halen de alım önermiyorum. Şu Ichimoku iki gün aşağı kırılacak olursa daha fazla da düşebilir dedim. Halen aynı fikirdeyim. Daha fazla düşebilir. Bugünlerde aşırı satış olduğu için belki bir tepki yükselişleri olur. Olursa bunlar satış fırsatı olur. Sistemimiz ala dönmeden alın demem. Aşağıda elli iki bin yüz desteği bulunuyor diyebilirim sadece. Amerikan borsası S and P dün belirsizlik bir gündü. Sata dönmüştü S and P'de ama belirsizlik vardı. Ee, şöyle dedik, bu, bu, bu sistem sata döndü. Düzeltme içerisindeyiz. Şurada bekleyin dedik. Oradan yani bir, e, dört bin dokuz yüz seksen ikiden yükseliş geldi. Şu anda belirsizlik devam ediyor. Dolayısıyla da, e, gene bekleyin alım için diyoruz. Tarım dışı istihdam verisini, yani alım için şu anda uygun değil. Fonlar için de uygun değil. Ona yatırım yapan hisse senedi fonları için de uygun değil. Tefas fonları için de uygun değil. E, S P Y, Q Q Q almak için de uygun değil. Uygun değil şu anda. Bir kez daha söylemiş olayım çünkü hep defalarca aynı şeyler soruluyor. E, uzun vadeli yatırım için almak istiyorum. Uzun vadeli yatırım için de uygun değil. Düzeltme tamamlanmadan almak uygun değil. Düzeltmenin tamamlandığından emin olmamız gerekir. Şu anda emin olamıyoruz. Tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz o yüzden. Borsa İstanbul tarafında yön yukarı. Orada borsa güzel demiştik zaten. Borsa güzel, işte böyle bir herhangi bir sat sinyali falan da şu anda yok. Bu şekilde devam ediyor. Sadece diyebileceğim, e, bu dolar bazında endeks, bakınız şurada iki bin on sekizde Ki o seviyelere, şuradaki iki bin yirmi üç Eylül'ündeki seviyelere geldi. üç yüz on dört dolar. Bunun üzerinde üç yüz yirmi dört dolar var. Buralar almak için iyi değildir artık. Satılmaz buradan ama alacaksanız kademeli olarak alın. Elime yüklü para geçti, yüklü parayla alayım mı? Almayın. Kademeli olarak alın. Kademeli olarak almak ne demek? Paranızın bir dörtte biriyle alın. Bir bakın bakalım yüzde üç falan çıkıyor mu yukarı? Çıkıyorsa o zaman bir daha dörtte biriyle alın. Bir yüzde üç daha çıktığını görün. O yüzde altı o çıktı. Artık siz yüzde altı kârdaysanız o zaman geri kalan, yani o paranızın yarısı kalmış oluyor. O parayla ancak o zaman alın. Onun öncesinde almayın. Çünkü burada artık e, yani bu üç yüz yirmi dörde kadar gidebilir. Zaten ben gidebileceğini söylüyordum. Ama dirence yaklaşırken alınmaz. Alınacaksa da kademeli olarak alınır. İşte şun, şunun şurasında da yüzde üç kalmış zaten. Bu üç e, geçildikten sonra, yani bu kademede geçildikten sonra zaten ikinci kademe alınabilir. Dediğim gibi ikinci kademede bir üçte, bir üçte o kadar konacak olursa şöyle o da üç yüz otuz dörtte alınabilir. Yani üç yüz yirmi dört, üç yüz otuz dört ondan sonra alınabilir. İşte şu görünen üç yüz seksen beşe kadar belki gidebilir. Belki oraya kadar bile gitmez. Ee, şu işte üç yüz kırklarda falan bir yerde de kalabilir. Yabancı girdiği sürece bu iş oluyor. Yabancı girişi durduğu anda da satışlar geliyor. Bunu bilerek almanızda fayda vardır. Akşama videom olmayacak. Çünkü Galatasaray Üniversitesi'nde bir seminere davetliyim. Oradan dönmem geç olacağı için akşam yorumum olmayacak. Hafta sonu üzerinden geçeceğiz. Çünkü cuma günleri de videom olmuyor biliyorsunuz. Bugünlük de bu kadar.